Da şeydeyiz. Sana kral silahı lazım.
Hay bebeğim.
Alev, kral, alev kılıcına ideal senin için.
iki, üç, dört. <laughs> Evet, geliyor mu? Geliyor. Baba demir balyozu yapıp öyle gelecek.
Yap bakayım. Yayından izliyorum şu an.
Toplamda otuz tane demir istiyordu zaten bak. Şurada on beş tane mi ne var?
otuz tane yok zaten. yirmi iki, on sekiz tane ne var ya?
Buradaki demirler ne oldu? Vallahi kapıları kırarım. Sikimde bir. <laughs>
Amına koyayım, kapı kıracak adam balyoz için.
Yaparız kardeşim. Demir basit iş yani.
Versene lan şu balyozla.
Burada da değil. Ama kodumun
Değişelim diyorum bak işte lan.
yirmi. Kaç tane istiyor?
Kimseye vermem alev kılıcını ben bilirsin.
Nerede o? Hadi.
Ben alev kılıcını kimseye vermem kanka, sana vereceğim.
on tane eksik. on tane. İbo on tane.
Oh canıma değsin. Oh.
Oğlum buralarda vardı bak eminim.
<laughs> on sekiz tane vardı bir yerde, ben de öyle biliyorum da.
Şuradaydı büyük ihtimal. Ee? Amına koydum ne ara sömürdünüz ya. Bu ne kadar istiyor?
Çok istiyor çok.
üç
Boş ver, gel alev kılıcını veririm sana, değişem.
üç dört sekiz on iki. Şimdi ben yirmi dört tane mi ne var? Bir tane kapıyı kırsak yeter. <laughs>
O kadar değerli mi lan demir balyoz?
Yaparız kardeşim.
O kadar değerli mi lan demir balyoz? O çöp silah lan. Ver bana.
Bu demir çivi istiyor. Demir başka ne istiyor?
Ver bana alevle değişem.
Atölyeler bakın.
<laughs> Ver bana alevle değişem hadi.
Ocağı bir level düşürsek mantıklı.
Neyi?
Sonra geliştiririz amına koyayım.
Neyi?
Ocağı.
Hayır, ocağı yok, yapma lan, yapma.
Amına bile koyacağım.
Tüm kapıları kır ama ocağa dokunma. <laughs>
Ocağın emin mi bu?
Şunları şöyle. Ha? Kapıları kır, kapıları yaparız ya. Onlar kolay. Ocağı seviyesini düşürürsen şey, şey e, olmaz. Daha çok daha çok uğraştırır.
Amına koyduğumun tezgahı nerede? Ebesinin amına. Ocak.
Nerede bu amına kodumun gemisi ya?
Oğlum burada ocak var. Nereye kayboldu ocak?
Bilmem ki.
Sikerim be buradaki ocağı kırıp alıp gelirim amına.
<laughs> Gel demir balyozu değişik la hadi la. Beni mi kıracaksın la?
Siktir lan yarra.
<laughs> Beni mi kıracaksın la hadi la.
Amına bile koyarım.
<laughs> Ölürse alırım onu sen.
Sikerim tatlını.
<laughs> Ay.
sekiz. Gel bakalım.
Kanka ben gemiyi bulamıyorum. Gemi nerede?
Odunlar git. O odunlar git.
Gemi nerede? Uhu neredesin?
Şunu at şuraya. Hadi gidelim. Şuradan da kadim tohum alıp gelelim.
Olur.
yirmi yedi.
Kadim kabuk kabuk tohum değil. Bunu okuduğum gemisi nerede? Bak sikeceğim şimdi ha.
Baba demir balyozlara alışkın kardeş. Çiftlerler.
Bana ver hayatını yaşa ya.
Kaç tane istiyordu? Dur hemen bakalım. on tane istiyordu herhalde.
<laughs> Harbi yapacak demir balyozu amına koyayım ya.
<laughs> Amına kodumun şerefsizi. Şanssız.
<laughs> Allah Allah. Alev kılıcı da vermiyor amına koyayım. Elimdeki dö- elimdeki dördüncü seviyede Karademir kılıcı takas yapan mı?
Yardır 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 hadi. Hayır. Bu sen götünü bile versen yine vermem amına.
Verirsem verirsin, götümü verirsen verirsin o bu arada onu da.
Vermem. Ama bir denemek lazım kardeşim yanındayken.
Ne?
Yanındayken götünü indirip açıp götünü denemek lazım yani. Belki verebilir.
O işte. Dedim ya o göt için adı verirsin sen onu bana.
Hadi yardır.
Kanka bu gemiyi ben vallahi bulamıyorum. Nerede bu?
Buluruz buluruz, ben getiririm dur. Acele yok. Acele işi şeytan karışır kardeşim.
Ya Alaz seni sikerim. Alaz dedim. Alaz ne ki? Allah gel buraya yarrak.
Alaz alaz. Bak demir balyoz böyle işte kardeş.
Dur şu gemiyi. Aha vallahi buldum gemiyi. Aa burada. Gemi.
Demir balyoz mu geliyor?
Gelmiyor gelmiyor.
Oo, King.
Nerede o demir balyozu?
Yeah.
<laughs> Amına kodum yapmış bir de bak. Versene onu. Ne, ne olacak?
Uf.
Bir tur ya.
Çok iyi.
Orta tıkına bas, orta tıkına. <laughs> Ya hak.
Şunları alayım ben bir gideyim.
Onun sikeyim. Oha. Geyik balyozundan daha fazla alan hasar veriyor lan. Daha çok sevdim.
Evet.
Versene, versene onu.
Siktir lan ya.
<laughs> Daha çok sevdim onu. <laughs> Bayıldım.
Ben bir şuraya gideyim. Kapılardan dört, sekiz. İki tanesini koyabiliyorum, iyi bari.
Ver lan olacak lan. Ver ya. Ver amına koyayım.
Oğlum altı tane bakır almadı amına koyayım. Manyağa bak.
<laughs>
Hadi yürü.
Sikke sandığımız nerede bizim?
Ne yapacaksın?
Tüccara satılabilir eşyalar. Ha.
Skin açılıyor.
Eşya malzeme koyacağım malzeme. Yakup'ları yetiştirdim bana o kadar.
dört tane go go. Bir daha bulursa gelip Dragon'u başı bana bir daha düşerse sana veririz kardeşim.
Onu da bana yaparız artık.
Yok lan dur. Şuradan odun alalım bir.
Yaparız yaparız. Ama bakayım git demir balyoz yaptı amcık ya.
Yaparız.
<laughs>
dört dört.
Neyse belki bir gün bizim bizim de demir balyozumuz olur be.
İbo.
Heh.
Orta tuşu yok ama.
Orta tuşu yok. Nasıl yok lan?
Bak.
Orta tuşa gerek yok zaten o balyozda amına koyayım.
Baksana ya baba baba bak baba baba hop lö.
Ortalığı siken atar o.
Ananı sikeyim.
Onu yaratıkta, ona yaratıklara vurmayı denedi de.
Yinir.
Şu alana sarına bak amına koyayım ya. Üf, oyunu kastırıyor o derece.
Çek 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 çek.
<clears throat>
Şu da şu da şurada dursun.
Çilink çilink.
Geliyorum kardeşim. Demir balyozumla.
Gel gel. Gel. Bende yok o. Bende de olacak bir gün. İnanıyorum kendime.
Bir daha düşerse sana çakarız, sıkıntı yok.
Olur olur eyvallah eyvallah. Ya sürük siktir git yarrak.
İbo bir de yanında vurayım kardeşim gel. Yanında da bu seversin sen.
Sevmez olur muyum ya? Bayılırım.
Neredesin amına koydum.
Vallahi gemiye hurda demir taşıyorum kanka. Gemi hala çok uzakta.
İbo gel, sen yanlış yere gidiyorsun amına. Benim bu tarafta.
Yok la gemi işaretledim işaretledim.
Şu otuz şunu salla. Bir stamina fullensin de.
Ne diyorsun lan amına koydum. Bak balyozu vurdum öldürürüm bak.
Kanka. Şşt kanka.
Heh.
Takas yapam gel.
Yarrayını o kılıcını. <laughs>
<laughs> Takas yapam gel.
Al kardeşim kılıcını istemez.
Ya versene lan o balyozu amcık.
Of abi çok iyi vuruyor.
Sen de ben,
Of.
sen de ben vuram lan.
Of. Baba.
İskeleti vur iskeleti, şu iskeleti vur gel.
Nerede?
Aa bak solunda yaklaştı. Oyun kastı amına koyayım lan. Baksana bir stun atıyor adamlar on saat kendine gelemiyor. Kanka Allah geliyor, Allah sikiyor, Allah sikiyor.
Alazlar ölüyor ki gerizekalı, ona göre ayarladım ya ben.
Nasıl söylüyorlar lan? Ha suya değiyor, tamam tamam. Arkada iskelet var.
Amına koyduklarım. La. La.
Baksana amına koyayım iki saat sayıyor.
La.
Hangi blok yemiş gibi.
Amına koydum çocuğu. Of la. Amına koydum çocuğu. Hadi gel.
Şuna bak, hareketi yavaşlasın.
Bir daha. La. La. Amına koydum seni.
Adam zevkten kuduruyor ya.
Baba.
<laughs> Benden alev kılıcı var lan.
<laughs> Gözüne gözüne sıkıyor.
Benden alev kılıcı ver lan. Al amına koydum ben al, alev kılıcı al. Gözünü alsın al. <laughs>
<laughs> Arkadan bir çarpmak istiyorum ama çarpamıyorum.
E kanka şey e, envanterin ağırsa demir balyozu bırak bak hafiflersin. Ben tutarım senin yerine onu. Tutarım, sıkıntı yok ya.
yirmi yap. <laughs>
<laughs> E-spam. Gemiyi sikeceksin gemiyi, yavaş sakin. Bu kadar demir yeter mi? otuz, altmış, doksan
Bu bunu levellemek için neler istiyorsa.
levelleyecek bir daha bunu koyayım ya. Ben de ben de yapalım da ondan sonra levelli kanka. Boş ver. Demir eti ve demir istiyor diye galiba.
Alırız. <clears throat> Para bok gibi. Yarak ok gibi. Hey. Gel amına koydum çocuğu gel.
Alırız tabii.
Hocam ben. Dur lan.
Sadece izleyeceğim, izleyeceğim burada. Çok güzel alan hasar ya.
Alan hasarı çok güzel ya. Normalde çift elli silahları <laughs> sevmem de onu seviyorum.
Baba. Baba yani oynadı amına koyayım şimdi. Elektrogor'a girer. Oğlum tam düş. Bir de bundan Elektrogor düşüyor mu? Başı düşüyormuş dedi. Düştü ama.
İşte ben de o ben de düşmedim daha. Düşürmeye çalıştım da düşürse ben yapacaktım onu. Gel şuradaki şeye gidelim kanka, zindana.
Ama kanka bu da, kanka bu da değişilmez şimdi yani.
Değişir ya, boş ver, alev kılıcı daha parlak, daha güzel.
Bak bak bak.
Aa, ona değişmem de şey bu e, savaş bilmem nesi değişirim.
Ne değil mi?
Aa, demir balyozu değişirim.
Ee,
<laughs>
demir var ya.
Atölye şöyle hop tezgah da buraya. Aman portal ha.
Oğlum götünü istesem götünü de verir misin? Çok önemli.
Onu o düşünülür şimdi o şey için, demir balyozu için.
Bence düşünmeye hiç gerek yok. Direkt ver ama.
Peşin vereceksen olur. Ver bakayım balyozu.
He amına koyayım. Siktir lan.
<laughs>
Yarabbim tamam.
Üf be amına koyayım.
Sen gir kardeş.
Aha.
Ben arkandan desteklerim.
Elite Dragon spawn olasıya kadar girmeyeceğim amına koyayım. Kafası düşsün diye sırf. Geçen de adam girdi sikti bile amına koyayım ya.
Oğlum acayip stun yiyorlar.
<laughs> Dedim ya işte. Yere sermesi iki yüz onun burada değil.
Oğlum vuramıyorlar da.
<laughs>
Öldü amına koyayım.
Yere sermesi iki yüz onun.
Demirleri alalım dayı. Baba, baba oynadı yani.
Al tabii ya.
Gel amına koydum gel. Sen, ben sana buradan bile vururum. Amına soktum yarrağı gel. Öldü lan. Tek bir de amına koyayım.
<laughs> Lan dur lan.
<laughs> Amına koydum oyun saati.
Şuna bak. Ana haritadan ana, ana map'ten bir silah getiririm sana var ya. Neyse onu de, aa bak ana şimdi getireceğim silahı var ya, o balyozu değişmem bak getireyim.
O ne?
İyi izle, iyi izle şimdi. Getireceğim silahı iyi bak. <laughs>
Oğlum bunları niye bana attın?
Onları yere attım yere. Envanter olayım bir de. Şimdi getireceğim silahı çok iyi bak kanka.
Amına koydum yine balyoz geçeceksin. Sik.
Balyoz getirmeyeceğim.
En üst silah ne amına koyayım bunda?
Şşş, onu göster şimdi, onu göreceksin şimdi, dur dur. <laughs> Anasını sikiyor ortalığın.
Bekliyoruz. Bir de beyza atıyorum seni hurda kara demirlerle.
Var ya üf, ya, aa, yok lan o olur mu? Olur vallahi olur olur.
Şimdi getireceğim silahı iyi bak. Yere atmayacağım yalnız onu söyleyeyim. <laughs> Yere atmak yok silahı.
Oğlum en güçlü ne vardı bunda?
Şş, göreceksin göreceksin dur.
Bir balyoz dedi bu. Karademirler dedi. Alev silahı dedin. Başka bir sikim yok ki amına. Ha bir de beşinci boss'un yaptığı yaptığı silah o mu ki? Gelemedin gibi amına koyayım.
Yok dur. Hah tamam. <laughs> Sen şimdi yarrağı yedin.
Ben neye yarayayım oğlum? Ben P V P değilim ki amına koyayım.
Bak iyi izle şimdi bunu atmayacağım asla. Bakman için de atmayacağım ona göre. <laughs> Buna kodum bu ne ya? <clears throat>
Bekliyoruz amına koyayım da.
Dur gireceğim gireceğim. Oturum kapatacak mısın? Evet dedi. Şu an siyah ekranın açılmasını bekliyorum. <laughs>
Ben gideyim bari şurada bir şeyler keselim amına koyayım.
Olur olur.
Oğlum mavi ışık yayıyor bir de.
Evet. Evet. Ünlü bir balyoz. Aha tamam geliyorum şimdi.
Sen gelince biraz hep senden maden yapalım.
O kadar da değil şimdi. Geldik. God damn motherfucker. Gel bakayım şimdi. Hazır mısın?
Hadi.
Hazır mısın bak gösteriyorum.
O ne lan?
Bu
O ne oğlum?
bu ana siken bacı kaldıran ana çoğaltan kanka bu. Bak hasara bak. Amına kodum bak.
Hile amına koyayım. Siktir git oyunu kapat amına koydum yarrağı seni.